Sürekli Yunanistan'ı anlatmaktan bıktım ama size komik bir olayı hatırlatmak istiyorum. Bir konuşmasında Türkiye'nin üniversiteye erişimde dünyada ikinci sırada olduğunu söyleyen son Başbakan Binali Yıldırım, Yunanistan'ın bu konuda birinci olduğunu söyledi. Yunanistan'a göndermede bulunan Başbakan, onları saymayın, nihayetinde bir vilayetimiz kadar ülke dedi.
Birinci Yunanistan, ikinci Türkiye. Yunanistan'ı saymayın, Türkiye.
Yunanistan'ı ülke olarak saymaması ve İstanbul'dan küçük olduğunu söylemesi salondaki herkesi güldürdü. Yine de komşumuzdur. Rahat durdukları sürece sıkıntımız olmaz demeyi de ihmal etmedi. Akıllardaysa şu eğlenceli görüntüler kaldı.
Bir vilayetimiz kadar ülke yani sonunda, değil mi? İstanbul'dan biraz daha küçük. Evet, neyse komşumuz yine de idare edeceğim. <laughs> Rahat durduğu müddetçe bizim diyeceğimiz bir şey yok.
Binali Yıldırım rahat durdukları sürece sıkıntı yok demişti ama rahat durmuyorlar. İlla sıkıntı çıkarıp kendilerini rezil edecekler. Doğu Akdeniz'de bize kafa tutuyorlar. Doğu Akdeniz'de malum bir münhasır ekonomik bölge haritamız var. Buradaki sınırlar karşılıklı kıyıdaş ülkelere göre çizilip belirlendi. Öncelikle hangi ülkelerle kıyımız olduğunu belirlememiz gerekiyor. Türkiye iki bin dokuz yılına kadar yalnızca Mısır'la kıyısı olduğunu düşünüyordu. Karşılıklı kıyı hukuku konusundaki çalışmalar yetersizdi. Dünya küresinin üzerinde Türkiye'nin eğimli durduğunun da farkında değildik. Bir buçuk dereceye yakın bir eğim var burada. Bu da yaklaşık yüzde yirmi yirmi ikiye yakın bir eğime tekabül ediyor. Şimdi bu eğim neticesinde Türkiye'nin yalnızca Mısır'la değil, Libya, İsrail, Filistin, Lübnan ve yan sınır olarak da Suriye ile deniz sınırları olduğu tespit edildi. Karşılıklı kıyı devletleri olarak da Libya, Mısır, İsrail, Filistin, Lübnan'la karşılıklı kıyılarımız bulunuyor. Biz bu karşılıklı kıyıları tespit ettikten sonra orantılılık, coğrafyanın üstünlüğü, ana karaların üstünlüğü, demografik özellikle hakkaniyet ilkeleri çerçevesinde deniz sınırlarının belirlenmesi konusunda kapsamlı çalışmalar hesaplamalarımızda yer almaktadır. Muhataplarımızdan Libya ile yirmi yedi Kasım iki bin on dokuzda Deniz Yetki Alanları Sözleşmesi imzaladık. Geriye kalan devletlerden Mısır'la da bir takım görüşmeler oldu ama bunlar tamamlanamadı. Mısır maalesef Yunanistan'la anlaşma sağladı. Fakat Yunanistan'la Mısır'ın anlaşması, Mısır'la Türkiye'nin anlaşma yapmasından altı bin kilometre karelik bir deniz yetki alanı kaybına neden oldu. Mısır, Türkiye yerine Kıbrıs Rum kesimiyle de anlaşma imzalayarak on bir bin beş yüz kilometre karelik alan kaybı yaşadı. Yunanistan'la Mısır on beş senedir görüşmeler yapıyor.
Bunu Yunanistan Dışişleri Bakanı ile Başbakanın onaylarıyla Yunanistan'ın resmi gazetesinde de yayınladılar. Anlaşmanın on beş yıl on üç tur devam eden bir sürecin sonucu olduğunu biz burada görmüş olduk. İşte biz proaktif davranarak Libya Anlaşması ile Mısır-Yunanistan Anlaşması'ndan daha önce davranmış olduk. Eğer biz daha sonrasında imzalamış olsaydık zaten Yunanistan ve Mısır mutabakatı imzalamış olacaktı. Türkiye'nin elinde hiçbir hukuki gerekçe, dayanak kalmayacaktı. Mısır'la Yunanistan ne pahasına olursa olsun anlaşmak istedi. Yunanistan bu anlaşmadaki pazarlıklar sırasında adaların ana karalar kadar eşit deniz yetki alanı bulunduğunu iddia ediyordu. Fakat biz anlaşmayı imzaladıktan sonra birden o görüşmeleri hızlandırıp ben iddialarımdan vazgeçiyorum, adalara yetkili sınır olarak tanıyorum dedi. Bununla birlikte adaları için iddia ettiği alandan dokuz bin kilometre kare deniz alanını Mısır'a vermiş oldu. Fakat buna rağmen Mısır, Türkiye ile imzalayacağında kazanacağı altı bin kilometre kare deniz alanını Yunanistan'a verdi ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile imzaladığı anlaşmayla kaybettiği on bir bin beş yüz kilometre kare alanla birlikte toplamda neredeyse iki tane Kıbrıs adası büyüklüğündeki deniz alanını Mısır, Güney Kıbrıs'ta Yunanistan'a vermiş oldu. Bizim Mısır kamuoyuna bunu çok iyi anlatmamız lazım. Bu anlaşmaların Türkiye ile mutabakata varmak yerine Mısır halkının menfaatlerine aykırı olduğunu söylememiz lazım. Mısır'la anlaşmak, Mısır'ın bu anlaşmalarını gözden geçirmesini sağlamalıyız. Yunanistan iki bin dokuzda Arnavutluk'la M E B anlaşması imzalamıştı. Yine adaları tam yetkiyle donatmak istemiş, Arnavutluğa bunu kabul ettirmişti. Ancak Türkiye Arnavutluğa ne kadar büyük bir kayba uğradığını anlatınca ülkenin devlet başkanının müracaatıyla Anayasa Mahkemesi bu anlaşmayı iptal etti. Bu kapsamda Mısır'a bu durum iyice anlatılır, bu durumun Mısır menfaatlerine aykırı olduğu izah edilirse bu anlaşmanın iptalinin önünde bir engel bulunduğunu ben düşünmüyorum. Bu Mısır'ın kendi iradesidir. Dolayısıyla Mısır'la irtibatta olunursa bir anlaşmanın alt edilmesi iki ülkenin de yararına olacaktır. O bakımdan Mısır'la anlaşma imzalanması çok önemlidir. İsrail'le anlaşma yapılır ya da yapılmaz. Bu hiç önemli değil. Fakat İsrail'le anlaşma yapılmışçasına biz sınırlarımızı belirlemeliyiz. Buna İsrail'in itiraz etmesi hiçbir şekilde söz konusu değil. Çünkü biz bu sınırı ilan ettiğimiz zaman neticede şu andaki İsrail'in sahip olduğu deniz alanına girmiş olmuyoruz. Diyoruz ki bak, seninle anlaşma yaparsak benim sınırım bu olacak. Seninle benim aramda kalan bu deniz alanı aslında Güney Kıbrıs Rum yönetiminin haksızca elde ettiği yetki alanıdır. Bu alanda senin olmalıdır demiş oluyoruz. Onun için İsrail'in Lübnan'ın şu anda deniz alanlarına tecavüz etmek gibi bir sınır deklaresinde bulunmamış oluyoruz. Aynı zamanda Mısır ve Lübnan'a da diyoruz ki siz bize yaklaşın. Bu alanlar Güney Kıbrıs Rum yönetiminin değil sizin olması gerekir.
Bir de İsrail'le anlaşmanın mantığı Libya ile anlaşma yapmaktan farksızdır. Hatlar ters simetriktir. Mantık tamamen aynıdır. Böylelikle Libya ile Doğu Akdeniz'deki batı sınırımızı belirlerken İsrail'le anlaşma yaparak da doğu sınırımızı belirlemiş oluyoruz. Onun için sadece Mısır'la değil, İsrail ve diğer devletlerle de anlaşma yapılmalıdır. Ve bunu onların da kazancına olduğunu onlara söylemeliyiz. Bu durumda Türkiye kazanır, diğer kıyıdaşlar kazanır. Aksi durumda buralarda haksızca Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve Yunanistan deniz alanı elde etmiş olur. Güney Kıbrıs Rum yönetimi eski Dışişleri Bakanı Rolandis iki bin on iki yılında yaptığı bir açıklamada Mısır, Lübnan ve İsrail'le yaptıkları anlaşmada hak ettiklerinin dört katı deniz alanı kazandıklarını itiraf etti. Bu, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin üç bölge ülkesini de kandırdığını göstermektedir. Hem Mısır kamuoyunun, hem İsrail kamuoyunun, hem Filistin kamuoyunun, hem de Lübnan kamuoyunun bu konuda uyandırılması gerekir. Ciddi bir kamu diplomasisi gerekmektedir. Devletler pragmatiktir. O açıdan bunlara faydacı şekilde bakılmalı, o devletlerle iletişime geçilip Türkiye ile yapılacak anlaşmaların Yunanistan veya Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle yapılacak anlaşmalardan daha fazla kazançlı olacağı ifade edilmelidir. Libya ile yaptığımız anlaşma neticesinde Libya en az kırk bin kilometre kare kazançlı çıkmıştır. Yunanistan'la yapacağı anlaşmaya nazaran bu böyle olmuştur. Eğer Yunanistan'a kalmış olsaydı kırk bin kilometre yalnızca o hat üzerinde kaybedilecekti. Onun için Türkiye adil ve hakça paylaşımdan yanıdır. Türkiye deniz hukukundaki prensipler çerçevesinde yapılacak anlaşmalardan yanıdır. Onun için bizim bu ülkelere bu gerçekleri anlatıp ülkelerinin bizimle anlaşma yapmalarının faydalarına olacağını izah etmeli, diplomatik yönden bir süreç başlatılması gerektiğini düşünüyorum. Sisi'nin ve diğer ülkelerdeki Türk karşıtlığının halka ve ülke menfaatlerine verdiği zarar. Bu tutumun ülke çıkar ve menfaatlerine zararlı olduğunu onlara anlatmamız lazım. Türkiye karşıtlığı kendi ülke ve menfaatlerine karşıtlık olmamalıdır. Bu sorun Sisi'ye rağmen çözüme kavuşturulabilir. Çözülebilir çünkü hiçbir yönetici kendi halkının menfaatini heba edemez. Şahsi düşmanlıklar, anlaşmazlıklar olabilir. Ancak devleti yönetenler öncelikle milletinin ve devletinin menfaatini düşünmek zorundadır. Birincisi, devletimizin izlediği politika son derece yerindedir. İkincisi, bu süreçte herkes milli birlik ve bütünlük içerisinde devletin arkasında durmalıdır. Üçüncüsü ise ben Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmalarından şunu anlıyorum. Herkesle oturup konuşmaya hazırız diyor. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye şununla konuşmaz, bununla konuşmaz demiyor. Ve bunu yirmi yedi Kasım iki bin on dokuz Libya Anlaşması'nın hemen arkasında yaptı. Dolayısıyla ben Türkiye'nin görüşmeler yapmasının önünde bir engel bulunduğunu düşünmüyorum. Türkiye kimseyle görüşmek istemiyor diye bir pozisyonda değil.
Türkiye ile görüşmek istemeyenler olabilir. Bizim de onlara bu durumu, oluşabilecek faydaları anlatmamız gerek. Bunun kendi millet, halk ve devletlerinin menfaatlerine olacağını kamu diplomasisiyle anlatmamız lazım. Aslında onların bunu kendilerinin algılamış olması lazım ancak maalesef bu olmuyor. Bunu anlatmak Türkiye'nin üzerine düşüyor.